Şimdi size bir olay anlatacağım. <laughs>
Ne?
Şimdi PlayStation oynuyoruz, mahalledeyiz. Çok küçüğüm, tamam mı? Bir tane çocuk geldi, dedi ki ben işte yarın dizide oynamaya gidiyorum falan dedim. Oğlum dedik ne alaka lan, nereye gidiyorsun falan. Oğlum sizi de götüreyim falan filan dediler. Dizi de Muhteşem Yüzyıl'mış. Ben daha önce hiç Muhteşem Yüzyıl falan izlemedim. Tam dedim geliyorum dedim. Çıktık gittik. Ertesi gün diziye. Herkese bir şey dağıtıyorlar falan. Ben de okçu mu ne oldum orada. Ondan sonra bir gün bekledik orada, böyle rezil rüsva olduk yani vallahi. Sonra Şehzade Mustafa'nın bir öldürülme sahnesi var. Tam orada oynadım hatta.
Gözüküyor musun?
Çok böyle ben seçebilirim yani, öyle çok şeyli flu görüntü. Ondan sonra gittim eve, tamam mı? O gün bitti benim için. Ben dedim ki ne biçim dizi çekiyorlar, bu nasıl bir şey falan filan. Sonra bir bakayım dedim kendi sahneme. Kendi sahneme bakmaz olaydım. Ondan sonra Muhteşem Yüzyıl'ı 2 kere bitirdim arkadaşlar. O kadar yani.